iki bin yirmi iki tabii hemen pa-, he-, hemen pandemi arkasıydı. Ee, bu sebepten dolayı aslında biraz hareketli geçti diyebilirim. Çünkü insanlar üç yıl boyunca, yaklaşık üç yıl boyunca hiçbir yere hareket edemediler. Dolayısıyla o iki bin yirmi iki yılında, e, ciddi manada Nijer'den hem iş adamı hem bazı heyetleri burada ağırladık yani Türkiye'de. iki bin yirmi üç yılı içerisinde tabii dünyada değişen tedarik zincirleri sorunuyla alakalı Türkiye çok iyi önlemler aldı. Bu noktada Türkiye'nin aldığı önlemlerin, yani önlemlerin Nijer anlamında da, e, olumlu olduğunu düşünüyorum. Sebebi şu, Nijer lojistik olarak çok zor bir yer. Limanı yok. Togo ve Benin'den genelde mallarını alıyor. E, dolayısıyla burada, e, Çin, e, lojistik anlamda sıkıntılı bir yer. Çin de Nijer'in en çok ithalat yaptığı ülkelerden birisi. Bu noktada, e, Türkiye'nin, e, Avrupa kalitesinde ve daha ucuz, Çin'den, e, daha kaliteli mal üretimi noktasında Nijer'e hitap ettiğini düşünüyorum. E, bu anlamda bayağı hareketli geçecek diye tahmin ediyorum.